Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü sohbetimizin konusu erkeklerde olan mezi abdesti bozar mı, bozmaz mı? Mezi geldiği zaman evet sadece abdestini bozar yoksa gusül gerektirir mi? Evet, evvelen hadisi Nebi Aleyhisselam ve an Ali'in bin Ebi Talib radıyallahu anhu kal. Ali bin Ebi Talib, Hazreti Ali rivayet ediyor. Diyor ki, buyurdu ki, kuntu raculen mezzaen. Ben öyle bir insandım ki, yani çoğu zaman gayri ihtiyari tabi benden mezi geliyordu. Feemertul miqdade, sahabi arkadaşı, Mikdad'a diyor emrettim. En yes'elen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme, Efendimiz'e sormayı. Yani mezi abdesti bozar mı veya gusül gerektirir mi, gerektirmez mi? Feselehum. Mikdad Efendimiz'e sordu meseleyi. Fekale, Efendimiz buyurdu. Fihil vudu'u. Evet, mezi abdesti gerektirir. Yani bir erkek insandan mezi geldiği zaman o mezi ancak abdesti bozar, abdesti gerektirir. Yani gusül gerektirmez. Bu hadisten müçtehit imamları iki hüküm çıkarmışlar. Birinci hüküm. Diyorlar ki evet, mezi geldiği zaman abdesti gerektirir, gusül gerektirmez. Birinci bu. İkinci hüküm ise mezi kesinlikle necistir. Çünkü başka rivayette diyor ki zekerini yıka, abdestini al. Yani Müslüm'ün rivayetinde zekerini yıka, abdestini al. Buhari'nin rivayetinde abdesti al, zekerini yıka. Bu yıka, zekerini yıka, oradan ne çıkıyor? Oradan o mezinin bulaştığı yer necistir. Orayı yıkamazsan o necasetle abdest olmaz, namaz olmaz. İkinci hüküm nedir demek ki? İkinci hüküm mezi kesinlikle necistir. Cumhur-u ulemanın ittifakıyla. O mezi evvela yıkacaksın, sonra abdest tekrar alacaksın. Demek birinci hüküm neymiş? Birinci hüküm, evet, mezi geldiği zaman abdestsiz gerektirir, gusül gerektirmez. İkinci hüküm, mezi kesinlikle necistir cumhur-u ulemaya göre.
Çünkü Müslüm'ün rivayetinde zekerini yıka abdest al, Buhari rivayetinde abdest al zekerini yıka. Bu yıka tabirinde bütün ulema ittifak etmişler. Mezi necistir. Mezinin değdiği yer yıkanmak gerekir. Aynen küçük abdestten farkı yoktur. Cenab-ı Hak bu şekilde bu hadisleri müçtehitlerin Efendimizin muradı doğrultusunda evet okumayı, anlamayı, yaşamayı ve tebliğ etmeyi bize nasip müyesser eylesin. 11. Lem'a mirkatu sünneti ve tiryaku marazıl bid'ayı okuyacağız inşallah. Yani sünnetin merdivenleri ve bid'aların, yani sünnetle yükselişi ve bid'aların çöpe atışı noktasındadır. Yani bu konudadır. Yani bir mümin sünnetle kemala doğru gider, bid'alarla esfel-i safiline düşer. Demek her bir sünnet bid'ayı yok etmek için büyük bir engeldir. Öyleyse gelin bu bid'aların yok etmesi için ne yapmamız lazım? Bütün gücümüzle sünnet-i Efendimiz'e, Efendimiz sünnetine ittiba etmemiz lazım. Veya sünnetin her bir adabına dahi küçük olsun, büyük olsun imkan dahilinde o sünnetin adabına riayet edelim ki ta ki Allah bizi her türlü bid'adan korusun ve muhafaza eylesin. Çünkü bid'alar zillettir. Sünnet ve sünnetin adabı izzettir. Allah Celle Celaluhu Efendimiz'i hem kavliyle, sözleriyle, hem yaşantısıyla, hem fiiliyle, ef'allarıyla izzetli olarak bize göndermiş. Yani biz de bu dünyada ve ahirette aziz olmak istiyorsak, Allah'ın rızasını kazanmak istiyorsak, bütün gücümüzle sünnete ittiba etmek, sünnetin her küçük bir adabına dahi riayet edersek, o zaman biz aziz oluruz. Allah Kur'an'da ben azizim, benim gönderdiğim peygamberler azizdir, bana ve peygambere ittiba eden de azizdir diyor Kur'an'da. Öyleyse Bismillahirrahmanirrahim. Bakın ne diyor Allah Efendimiz hakkında. <clears throat> Lekad ca'ekum. Evet, kasem ederim ki size geldi. Lekad ca'ekum. Evet. Kim size geldi? Lekad ca'ekum. Elbette Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam size geldi. Lekad ca'ekum. Kimdir bu zat? Resulun. Resul geldi. Min enfusikum. Sizden biridir. Yani insandır. Yani melek değildir. Yani cin değildir. Yani beşerdir. Yani o da sizin gibi Adem Aleyhisselam'ın oğludur.
Azizun, o nedir? Azizdir. Yani yemin olsun size içinizden gayet izzetli ve gayet şerefli bir peygamber geldi ki, o peygamber öyle bir peygamberdir ki, bütün anaların ve babaların evladın tehlikeye düşmesinden ne kadar titriyorsa ve korkuyorsa, bütün onların şefkati bir araya gelse, Efendimiz kadar ümmet üzerine titremez ve korkmaz. Peki nereden biliyoruz? İşte Allah kendisi onun hakkında ne diyor? Aleyhi ma anittum. Yani ümmetin içinde hiçbirisinin sıkıntıya düşmesini istemez ve onun ümmetinden birisi bir hata yaptığı zaman, bir günah işlediği zaman Efendimiz'e çok ağır gelir. Efendimiz bütün gücüyle aman benim ümmetim Allah'a karşı bir hata yapmasın, bir günah işlemesin, Allah'ın rızasına evet uygun olmayan bir harekette bulunmasın. Bulunsa ne olur? Diyor ki peygambere çok ağır gelir bu. Yani eğer biz peygamberi seviyorsak aleyhissalatü vesselam, onun sünnetine ittiba etmeliyiz. Onun sünnetin dışına çıkmamalıyız. Bid'aya bulaşmamalıyız. Bid'aya bulaşırsak Efendimiz'e çok ağır gelir. Efendimiz'i üzmek istiyorsan bid'aya bulaş. Bid'ayı işle. Efendimiz'i seviyorsak kesinlikle en küçük bir bid'a dahi asla bizim kapımızın önünden geçmemelidir. Bid'alardan Allah'a sığınıyoruz. Yine Efendimiz, Allah Efendimiz met ediyor. Diyor ki o peygamber öyle, Hazreti Muhammed öyle bir peygamberdir ki harisun aleykum, evet üstünüze tir tir titrer. Mesela bakıyoruz ki bugün Efendimizin sünneti dura dura, sünnetin adapları dura dura, şeriat-ı garra-i Muhammedi aleyhisselam dura dura, birçok insanlar tabi cahil oldukları için Kur'an'ı ve sünneti bırakmışlar ve ha böyle değişik ilimle alakası olmayan, maneviyatla alakası olmayan böyle bir tane çaput bağlamışlar beş başına, bir tane ondan sonra koya sakal bırakmışlar. Dine en büyük darbe vuranlardır bunlar. Tabi bunlar hepsi mi? Hayır. Elbette o tarikat ki şeriate hadimse o tarikat başımız üzerinde yeri vardır. Ama o tarikat ki O alim ki veya o şeyh ki eğer Kur'an'ın ahkamını bırakıp da Efendimiz sünnetin dışına çıkıp da ben ne yapıyorsam bu doğrudur diyorsa o dinle alakası yoktur. O ancak bir zındıktır. Öyleyse dikkat edelim. Şeriatı öğrenelim. Kur'an'ın ahkamını öğrenelim. Efendimizin sünneti ve sünnetin adablarını öğrenelim. Bizim hocamız, bizim şeyhimiz eğer bunlara uyarsa, şeriata uyarsa, Allah'ın hükümlerine uyarsa, Efendimiz sünnetine uyarsa daha çok severim. Ama onların dışına çıkıp da ben ne yapıyorsam doğrudur diyorsa o dine en büyük düşmandır. O mu tehlikeli yoksa Amerika'daki bir kafir mi? Elbette o daha tehlikelidir. Neden? Çünkü o din şemsiyesi altında ümmeti ne yapıyor? Bozuyor ve ümmetin itikadını darmadağın ediyor. Yani her Müslüman kafire karşı şartlıdır. Elbette kafire teslim olmaz. Ama birçok Müslümanlar cehaletinden dolayı birçok münafık bu şekilde Müslümanları kandırıyor. İşte bakın ne diyor? Hiçbir şeyh, hiçbir alim, hiçbir evliya, hiçbir asfiya, hiçbir anne baba, bütün bunları toplasanız Efendimiz kadar ümmetini seven ve ümmetin üzerine tir tir titreyen ve bütün gücüyle ümmeti nasıl salih selamete çıkarıp onları imanla beraber Allah'ın huzuruna götüren bir çoban yoktur. Ümmetin çobanı Efendimiz'dir. Ha, o çobanlığa yani Efendimiz'in sünnetine riayet eden gücü nispetinde ne kadar alim hoca varsa, ne kadar şeyh varsa gücü nispetinde bütün gücüyle Efendimiz sünnetine ve sünnet adabına riayet ediyorsa o bizim başımızdır, tacımızdır. Ve illa bid'aya giriyorsa, şeriatta onun yeri yoksa, ben böyle söylüyorum bu böyledir diyorsa Allah bizi muhafaza etsin, Allah ümmeti muhafaza etsin, Allah ümmeti onlardan korusun, muhafaza etsin. Üstad Bediüzzaman Hazretleri bütün gücüyle nasıl sünnetin ve sünnetin adabını tekrar cila yapacağım. Yani asla ve kat'a yani taviz vermeden nasıl bu sünneti ihya edebiliriz? Derdi bu. Yani bid'aları kökten nasıl yok ederiz? Fakat bakıyoruz ki bugün goya üstadımızın arkasına giden birçok insan, hatta birçok öyle bid'alara girmişler ki bid'alar içinde boğulup gidiyorlar. Yani aynen öyle de Şahin Nakşibendi gibi zatın arkasına gidenler de birçok bid'aların içine girmişler. Aynı böyle Şah-ı Gilani vesaire vesaire.
Öyle peki bu dert nedir? Bu hastalık nedir? Bu hastalık, evet, edille-i şer'iye ilmine vakit ayırmıyoruz. Cahiller gibi ha böyle insanların ağzına bakıyoruz. Bir insanın ağzına ne çıkıyorsa o onun için haşa sanki ayettir, hadistir. Evet, ayet Efendimizin, ayet Allah'ın muradıdır, Allah'ın hükmüdür. Hadis de Efendimizin sözü ki Allah'ın muradını bize net bir şekilde ortaya koyuyor. Öyleyse Kur'an ve hadisten Allah bizi ayırmasın. Kur'an ve hadis gölgesinde ne kadar hizmet varsa, onlara uygun ne kadar hizmet varsa Allah muvaffak etsin. Kur'an'a hadise ters düşen ne kadar hizmet varsa, evet malum adam gibi Allah onları ya ıslah etsin, ıslahı mümkün değilse tarumar eylesin, ümmeti kurtarsın. Evet, ne diyor? Efendimiz sıkıntıya düşmenizi asla istemez ve ona ağır gelir. Ve Efendimiz sizin üzerinize tir tir titrer. Çünkü Efendimiz nasıl ümmetimi cennete götürebilirim? Bütün derdi o olmalı, odur. Öyleyse biz de Allah'a ve Peygamber'e ittiba etmişsek bütün gücümüzle bir insanın imanına vesile olabilir miyiz? Bir insana daha Efendimiz'i ve Peygamberimizi sevdirebilir miyiz? Derdimiz bu olmalı. Nefsimizi sevdirmek değil. Nefsimizi beğendirmek değil. Allah'ı ayetle sevdireceğiz. Peygamberi sünnetle sevdireceğiz. Derdimiz bu olmalı. Yoksa ben alimim, benim keşfim var, benim kerametim var, ben evliyayım, ben gece... Bunlar eğer böyle bir hastalığa bir insan girmişse o adam zaten imanen de hastadır. Peki Efendimiz evet ümmet üzerine tir tir titrer. Kime bak ne diyor? Bil mu'minine raufur rahim. İman eden ümmete diyor hem merhametlidir hem şefkatlidir. Buradan ne çıkıyor? Evet. Mefhum muhalif, Efendimiz kafire karşı kafirin hizmeti, yani hizmetiyle meşgul olanlara karşı asla ne merhametlidir ne de şefkatlidir. Efendimiz merhameti ve şefkati sadece kimlere hastır? İman eden müminlere. Ya Rabbi beni ve bütün ehli imanı o şefkat, o merhamete Ya Rabbi layık birer mümin eyle. Evet. Yine ikinci ayette bakın ne diyor? Fein tevellu, Allah diyor ey Muhammed, eğer siz Eğer onlar sana yüz çevirirlerse sen onlara cevaben şöyle de. Fekul de ki hasbiyallahu, Allah bana kafidir. Eğer aldırmazlarsa, senin öğütlerine kulak vermezlerse, yani Kur'an ve sünnete dönmezlerse sendeki Allah bana kafidir. Evet. La ilahe illahu, ondan başka evet hesaba kimseyi çeken kimse de yoktur. Yani bütün hesaba alan kim? Allah'tır. Öyleyse Allah bize kafidir. Aleyhi tevekkeltu. Yalnız ve yalnız Allah'a tevekkül et. Ne demek? Yani yalnız ve yalnız Allah'ın koyduğu kanunla öğren, öğret, yaşa, hayatını o şekilde dizayn et. Yani senin saadetin ahkam-ı Kur'an'dır. Kur'an hükümleridir. Senin saadetin o hükmün şerhi olan Efendimiz hadisleridir. Saadetin, evet, sahabenin icmaı, dört mezhebin kıyasıdır. Başka saadet olamaz. Başka yerde saadet arama. Öyleyse bu edille-i şer'iye uyan ve o çerçevede adım atan kim varsa Allah razı olsun. Onun dışına çıkan Allah ıslah etsin. İslah mümkün değilse bir an evvel Allah ipini pazara çıkarsın ve ümmeti ondan korusun ve muhafaza buyursun. Ve huve, o öyle bir Rab ki, nasıl bir Rab'dir? Rabbul arşil azim. O büyük arşın Rabbidir. Ne demek? Evet. Yani dünya arşa nispeten iğne ucu kadar bile yeri yoktur. Bütün planlar, bütün programlar, bütün projeler arş-ı azamda yapılır. Sonra yeryüzüne iner. Yine evet, bu Tövbe suresindeydi bu ayetler. Yine başka ayet de var. Bu ayette Ali İmran suresinin 31. ayet kerimesi Cenab-ı Hak "Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum ve. Bakın şimdi burada ne diyor? Kul, ey Muhammed sen de ki in kuntum tuhibbunallaha, eğer gerçekten siz Allah'ı seviyorsanız fettebi'uni, bana tabi olunuz. Demek ki Allah'ın sevgisi Efendimizin ittibaından geçer. Ne demek? Yani Efendimizin sünnetine riayet etmeyen, O sünneti kendine düstur etmeyen, o sünnetle yaşamayan, o sünnetle hayatını dizayn etmeyen bir insan 24 saat dese ben Allah'ı seviyorum, yalan söyler. Neden? Çünkü Allah kendisi diyor. Ey Muhammed sen de ki eğer siz gerçekten Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Bana tabi nedir? Yani sünnetime tabi olun. Yani sünnetimi kendinize hayat ediniz. Yuhibbukumullahu. O zaman Allah sizi sever. Sana sever mi? Hayır. Efendimizin sünnetine ittiba eden bir insan Allah'ın sevgisi sadece kazanmıyor. Aynı zamanda ve yagfir lekum zunubekum. Allah onun bütün geçmiş günahlarını ne yapıyor? Siliyor, affediyor. Vallahu gafur rahim. Elbette Allah mümin için hem gafurdur, bağışlayandır, esirgendir, hem rahimdir ve merhamet edendir. Evet. Şimdi buradan bir kelime okuyalım. Burada diyor ki birinci nükte. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam ferman etmiş. Efendimiz buyurmuş. Men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru miyeti şehid. Hakikaten biz öyle bir asırdayız ki yani Müslümanların çoğu Ali, kimi Ali'ye takılmış, kimi Veli'ye takılmış, kimi deliye takılmış, habere gidiyorlar. Kardeşim sen nereye gidiyorsun? O bilmiyorsun sen burada ne var neler, neler var neler. Var mı orada edile şer'i ilmi? Yok. Bakıyorsun ki hurafa yuvası, bid'alar yuvası, yani pislik yuvası. Kardeşim, dini İslam bir kanundur. O şari de Allah'tır. O şari'i en iyi anlayan da Hazreti Muhammed'dir. Evet, bir meclisin mübarek olması o mecliste daima evet muhkem ayet ve muhkem hadis insanlara anlatılmalı. Eğer muhkemler anlatılmıyorsa o meclis hurafalarla doludur. Dinle, İslam'la alakası yoktur. Belki ümmeti fesada götüren en büyük bir tehlike yuvasıdır. Dolayısıyla böyle bir zamanda Efendimiz diyor ki benim sünnetime kim uyarsa 100 şehit sevabını alır. Yani fesadi ümmetim zamanında kim benim sünnetime temessük etse 100 şehidin ecrini sevabını kazanabilir. Evet, sünnet-i seniyeye ittiba, kim efendim sünnetine tabi olursa mutlaka gayet kıymettardır. Mutlaka her bir sünnet onun için dünya ve ahiretten daha değerlidir. Hususen bid'aların istilası zamanda, hususen eğer her tarafta Dinde olmayan kurallar sana hücum ediyorsa, bid'alar sana hücum ediyorsa, sünnet-i seniye ittiba etmek daha ziyade kıymetdardır. Çünkü öyle bir zamandayız ki her bir sünnet bir bid'ayı yıkıyor demektir. Eğer sünnete ittiba etmezsen seni kanser gibi o bid'alar seni yok eder. Hususen fesad-ı ümmet zamanında, evet ümmetin gittiği bir fesada gittiği bir zamanda, evet ne diyor? Sünnet-i seniyenin küçük bir adabına riayet etmek, sünnetin en küçük bir adabına eğer uyarsan, ehemmiyetli bir takvayı ve kuvvetli bir imanı ihsas ediyor. En küçük sünnetin bir adabı dahi sana güçlü bir kuvvet ve iman veriyor. Doğrudan doğruya sünnete itibar etmek. Eğer doğrudan doğruya sen bir sünnet işlersen Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı hatıra getiriyor o sünnet. O da Efendimiz de sana neyi hatıra getiriyor? O ihtardan o hatıra bir huzur-u ilahi hatırasına inkılap eder. Yani adeta kendini Allah'ın huzurunda görürsün namazda olduğu gibi. Hatta en küçük bir muamelede, hatta yemek, içmek ve yatmak adabına sünnet-i seniyeyi murat ettiği dakikada o adi muamele, zaten yatıyorsun, zaten alışveriş yapıyorsun. O adi muamele, o adi bir amel ve o fıtri amel sevaplı bir ibadet ve şer'i bir hareket oluyor. Neden? Çünkü sünnet. Mesela bazen dükkana gidiyorum, küçük bir şey alıyorum. Kaç liradır diyorum? 10 lira. 9 lira olmaz mı falan diyorum. Birileri bana diyor ki ya ayıp ya, sen bir kuruş için pazarlık yapıyorsun. Kardeşim mesele bir kuruş değildir. Mesele nedir? Mesele Efendimizin sünnetini yaşamak ve yaşatmak ve bildirmek ve o sevaba nail olmaktır. Zaten yatıyorum. Sağ tarafa yat. Zaten yatıyorum. Efendi nasıl yatmışsa öyle düşün, öyle yat. Ne oldu şimdi? Hem Efendimizin huzurunu kazandın, hem de kendini Allah'ın huzurunda gördün. Ve o şekilde hatta başka bir hadis vardır diyor. Ölen adam bir nevi şehit olur. Öyleyse sünnet-i seniye bizim hem dünyada hem ahirette en büyük kemalatımız ve saadetimizdir. Yani bütün gücümüzle sünnete uymalıyız ve sünnete sarılmalıyız. Ve sünnetin en küçük bir adabı kendimize rehber ittihaz etmeliyiz. Çünkü o adi hareketiyle bak ne diyor? Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın ittibaını düşünüyor. Ve şeriatın, şeriat-ı garranın bir adabı, bir edebi olduğunu tasavvur ediyor, düşünüyorsun. Ve şeriat sahibi o olduğu, Allah olduğu hatıra gelir. Ve ondan şari hakkı olan Cenab-ı Hakk'a kalbi müteveccih olur. O zaman öyle bir tefekkür sen ne yapıyor? Senin kalbini Allah'a yönlendiriyor.
Bir nevi huzur ve ibadet kazanır. Yani uyursun, uyku da adeta bir huzur. Adeta namazdaymışsın gibi böyle bir huzur, böyle bir sevap, böyle bir saadet sana ne yapıyor? Kazandırıyor. İşte bu sıra binaen sünnet-i seniye ittiba kendine adet eden bir insan adatını, normal adetini ne yapıyor? İbadete çeviriyor. O zaman bir müminin her ameli ibadet olmalıdır. Bir müminin hiçbir ameli bid'a ve çöplük değildir. İmanın gereği de budur. Evet, bütün ömrünü bu şekilde semeredar ve sevaptar yapabilir bir mümin. Öyleyse bir mümin elbette bunu sever ve ister ki bütün dakikaları ibadet olsun. Bütün zamanları ibadet olsun. Öyleyse sünnete ittiba et. Sünnetin en küçük bir adabına tabi ol ki bütün hal ve hareketlerin ibadet olsun. Cenab-ı Hak bu şekilde yaşayan ve bu şekilde ittiba eden, sünneti kendine rehber, adabı kendine evet ittihaz eden müminlerden eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. El Fatiha.